Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün size hayranımız bir map yapmış. Yeni bir hayranımız. Bu seferki hayranımızın adını bilmiyorum. Adını söylememiş. Map'i sanırsam çok kısa çünkü başka bir şey yok. Etrafı araştırdım. Abi sana sürpriz yaptım. İnşallah beğenirsin. Seni seviyorum. Hoşça kal abo. Yani o abi demek istemiş. Şalteri çek. Şalteri çekince büyük bir ihtimalle bu TNT'ler patlayacak ve ben hemen şöyle uzaklaşayım. Yoksa oyun acayip kasıyor. Evet, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Görüyorsunuz şu an acayip bir şekilde kasıyor. Patlamış. Hop, daha da patlıyor. Ve burada görüyorsunuz. Arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Güzel olmuş. Fakat map'ini biraz daha uzun yapabilirmiş. Çok kısa bir map yapmış arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Burada video atarsanız, pardon, hayran haritası atarsanız atabilirsiniz. Skype'ımdan atabilirsiniz diyorsanız açıklama kısmına yazarım Skype adımı. Hoşça kalın.